Akşamdan cevizi suya yatırıyorsunuz. Ben her zaman bunu tavsiye ederim. Kitabımda da vardır bu kür. üç tane cevizi suya yatırıyorsunuz. Sabaha kadar bekletiyorsunuz. İşte cevizin suyu bu su. Buna biz maserasyon yöntemi diyoruz. Maserasyon oda ısısındaki, yani kaynar olmayan suyun içine bir maddeyi koyarak, bir bitkiyi koyarak uzun süre bekletme modelidir. Bu bir tıbbi çay hazırlama usulüdür. Cevizin ince kabuklarında, cevizin etrafındaki o kalın kabuktan bahsetmiyorum. Aradaki o lifli kısımdan, ağaçlı kısımdan da bahsetmiyorum. Cevizin kendisini kaplayan o ince kabuklarda polifenolik bileşikler dediğimiz bileşikler vardır. Bunlar suda çözünen maddelerdir. Cevizi direkt yiyince bunlardan yeteri kadar faydalanamazsınız. Akşamdan suya yatırıp sabah bir bardak suyu içip cevizleri de yediğinizde hem cevizin daha lezzetli olduğunu göreceksiniz, hem de bu suyun içinde bol miktarda polifenolik bileşik alacaksınız. Polifenolik bileşikler kalp damar sağlığını destekler, antioksidan özelliğe sahiptir, yaşlanma sürecini geriye döndürürler ve sizin her türlü hücrenizin fonksiyonunu daha iyi yapmasını sağlarlar. Onun için ceviz suyunu ömrünüz boyunca her sabah